Merhaba arkadaşlar. Şimdi size en kolay gamboş nasıl dikilir onu anlatacağım. Gamboş dikiminde önce kalıbımızı hazırlıyoruz. Kalıbımızı altmış santim gamboçumuzun eni olduğu için yarım ölçüde hazırlıyorum ben. otuz santim eninde otuz santim. Yani bitmişi altmış santim olacak. Yukarıdan aşağı on yedi santim. Buradan düz bir çizgi çizip aşağı doğru ineceğiz. Boyu bir metre olacak gamboçumuzun. Burası on yedi santim. Yaka kısmı üç santim ortadan içeriye doğru, altı santim yarıdan dışa doğru, içe doğru gidiyoruz. Burayı elimizin şekline göre yuvarlıyoruz. Gamboçumuzun üst kısmını da elinizde bir gamboç varsa ona göre çizebilirsiniz. Veyahut da elinizde gamboç yoksa şekline göre yuvarlayıp böyle keseceğiz. Kestikten sonra bunu kumaşımızın üzerine iğneleyip kumaşımızı ona göre keseceğiz. Ölçülerimiz bu şekilde. Yüksekliği on yedi santim. Orta kısımda kalan bölüm on dört santim. Enimiz otuz santim yarısı. Şimdi bu kalıbımıza göre biz gamboçumuzu kestik. Yarı şekilde olacak şekilde böyle kestik. Kumaşımızı iki kat katlayıp kesiyoruz. Süslemesini istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Biz bu gamboçumuzu önünü böyle yaptık. Fermuar kısmını arka kısmını ayarladık. Arka kısımda fermuarı bu şekilde ortadan kestik. Fermuarımızı buraya diktik güzelce. Gamboçlarda her zaman için iki tane fermuar kullanılır. Bir yukarı açılacak, bir aşağı doğru açılacak şekilde. Gamboçumuzun askısını hazırladık. Böyle hazırladıktan sonra üst üste iğneleyeceğiz gamboçumuzu. Pardon. Düz tarafından iğneleyeceğiz. Çünkü kenarlarını biye ile temizleyeceğiz. İsterseniz biye ile temizleyin. İsterseniz İçinden dikerek iç kısmını overlock yaparak temizleyin. Ama biz genellikle biyeyle temizlemeyi tercih ediyoruz. Temizledikten sonra temizlemesini size biraz sonra göstereceğim. Bu şekilde güzelce iğneledik. Arka kısmını oymadan böylece gelişine göre kesiyoruz. Şimdi ilk önce ön kısmımızın yaka kısmını dikeceğiz, biyeleyeceğiz. Böyle aksilikler ara ara olabiliyor. Güzelce biyemizi dikiyoruz. Yaka kısmı verev olduğu için fazla asıttırmayın ki şey olmasın, böyle büzüklük gibi olmasın. Muntazam dursun. Şimdi alt köşeden başlıyoruz dikmeye. Üst kısmında böyle dikiş şeyi olmasın. Güzelce dursun diyerekten. Gelişine göre düzgünce dikiyoruz. Eğer dikişe yeni başlamışsanız siz bunu telleyerek de yapabilirsiniz. Veyahut da öncelikle içine overlock çekip de yapabilirsiniz. Dönüşlerde biyemizin şekline göre dönüyoruz.
Hazırladığımız askılığı buraya iğneledik böyle bu şekilde. Burayı böyle bir gidip gelebilirsek daha böyle bir sağlıklı, sağlam bir dikiş olmuş olur. Bu şekilde dört etrafını bir ile döneceğiz. Pliseleri içine düzgünce koyalım, yerleştirelim ki gamboçumuz güzel olsun. Gösterişli olsun. Biz bunları kız çeyizi olarak hazırlıyoruz. Gelinlerimizin elbiseleri içine güzelce yerleşsin. Gittiği yere sağlık, huzur, mutluluk getirsin inşallah. Köşeyi dönerken iğne içinde pozisyonda dönüyoruz. Dolap içlerinde falan dikerken de ben genellikle böyle dikiyorum. Alt kısmını böyle bir iğne yardımıyla bu şekilde çeviriyorum. Köşemiz muntazam oluyor. Düz dikişle zorlanırsanız eğer zikzak dikişle de yapabilirsiniz bunu. Ama ben genellikle gamboşlarda düz dikiş tercih ediyorum. Çünkü daha böyle havalı duruyor, daha gösterişli duruyor. Fermuar yerine geldiğimiz zaman fermuar yerini bir böyle bir gelip giderek sağlamlaştırırsak arka kısmında daha böyle bir sağlam oluyor dikişimiz.
Sona doğru yaklaştık. Sona geldiğimizde bazı arkadaşlar kesip de böyle yakarak yapıyorlar ama ben daha temiz, daha sağlam olsun diyerekten böyle arka kısmına doğru kıvırıyorum. Burayı da böyle kıvırıyorum. Bu şekilde gamboçumuzu bitiriyoruz. Bitmişi böyle.